Emre, merak ettim seni. İyisin değil mi diye sormak istedim ama hiç iyi gözükmüyorsun. Konuşmak ister misin?
Ne konuşacağız? Olan olmuş işte.
Emre bak, Elif'i itham ettiğin konu çok ağır. Yani düşünüyorum da bir kadın niye böyle bir şey yapsın ki? Bence Elif gerçekten hamileydi.
Test sonucunu gördün mü Banu? Negatifti.
Emre Bey, e, sizi rahatsız ettiğim çok özür dilerim. Sizinle konuşmak istediğim çok önemli bir konu var.
Aferin kız, tam da zamanında geldin. Hadi göreyim seni. Öyle bir rol kes ki Oscar'ı sana versinler.
Evet, seni dinliyorum.
Bunu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama İnci Hanım.
Ne olmuş İnci Hanım'a?
Yani Elif Hanım'ın geçirdiği kazadan sonra ona müdahale ederken onun düşük yapması neden olacak bir iğne kullandı.
Bir dakika ya.
Aa!
Sen ne diyorsun?
Yok artık canım. Olacak şey mi bu? E, İnci Hanım tecrübeli bir doktor sonuçta. Niye yapsın ki bunu?
Yemin ederim doğruyu söylüyorum. Gözlerimle gördüm.
Ama nasıl olur? İnci bunu Elif'e nasıl yapar?
Bir doktor bunu asla yapmaz. Hele ki İnci. O asla bilerek kimseye zarar vermez.
Hemşire hanım, çok ağır ithamlarda bulunuyorsunuz. Ne söylediğinizin farkındasınız değil mi? Yani bunları söyleyebilmeniz için bir kanıtınız olması gerekiyor.
Yemin ederim doğruyu söylüyorum.
Tamam, kanıtlayın o zaman.
Kanıt, Elif Hanım'a ilk müdahalenin yapıldığı odadaki çöp kutusunda. Boş ilaç şişesi de şırınga da hala orada duruyor. Elif Hanım'dan sonra odaya başka hasta alınmadı. İsterseniz kayıtlardan kontrol edebilirsiniz.
Aferin, aferin. Hadi.
Bunu nasıl yaparsın İnci?
İnanmıyorum. Resmen cinayet bu. Ya hiçbir farkı yok. Bir doktor bunu nasıl yapar?
Nerede İnci?
Çıkarken gördüm ama döndüğümü bilmiyorum.
Peki Sedef biliyordur. İnci Hanım gelmedi mi hala?
Birazdan hasta randevusu var, gelmek üzeredir.
Gelince haberim olsun.
Tamam Emre Hocam.
Aferin kız. Vallahi iyi iş çıkardın. Neredeyse ben bile inanıyordum. Şu vereceğim paranın her kuruşunu fazlasıyla hak ettin sen. Al bakalım. Güle güle harca.
Beni böyle bir yalana ortak ettiğiniz için kendimi asla affetmeyeceğim. Eğer bu işe ihtiyacım ve bakmam gereken bir ailem olmasa tehditlerinize asla boyun eğmezdim.
Bana bak. Şu çeneni kapayacaksın. Kimseden duymayacağım. Eğer bir kişiden bile duyarsam, değil hastaneden, seni Ankara'dan sürerim. Anladın mı beni? Bir lafıma bakar. Ne de olsa patron kızıyım ben.
Anladım.
İyi o zaman. Sıkıntı yok. Hadi.